Merhaba arkadaşlar. Bugün de yine bir inceleme videosuyla karşınızdayım. Bugün bir yazıcı incelemeyeceğiz. Bugün bir lazer inceleyeceğiz. Evde kullanabileceğiniz lazer yazıcı diyelim. Lazer CNC diyelim. Evet arkadaşlar, ATOMSTACK A5 Pro. Şimdi ona bakalım. Evet arkadaşlar, bunu Banggood'dan aldım. Kapıma kadar geldi. Aras Kargo ile kapıma kadar geldi. Tabi bu şöyle. Orada kargolama sisteminde iki sistem var. İki seçenek var. Birisi Direct Turkey, yani direkt Türkiye diye bir seçenek var. O seçenek normal seçenekten biraz daha fiyatı pahalı. Bu nedir? Oradan ödüyorsunuz vergiyi. Yani gümrük vergisini ödüyorsunuz, her şeyini ödüyorsunuz. Direkt kapınıza kadar geliyor. Eğer gümrükle uğraşmak istemiyorsanız, işte kimlik gönder, şunu gönder, bunu gönder gibi böyle problemlere girmek istemiyorsanız oradan direkt paranızla ödüyorsunuz. Kapınıza kadar geliyor. Tamam. Hemen açalım kutuyu arkadaşlar. Kutu içerisinde neler var? Gördüğünüz gibi prospekt, bilgisayar bağlantı kablosu, bir fırça, kartların olduğu bir kutu diyelim. Diğer bileşenler, malzemeler, kayışlar, güç kaynağı, olmazsa olmazı gözlük. 220'si. Bunlar zannedersem ayakları, X gövdesi, profiller, profil, tekrar bir profil daha, lazerimiz. Diğer profiller de burada. Başka gördüğüm kadarıyla bir şey yok. Kurması oldukça kolay. Yani 5-6 tane vidayla işinizi rahatlıkla görebiliyorsunuz.
Hadi hep birlikte bir şeyler yapalım Erbil'le ha? <laughs>
Kurulumuyla sizleri fazla meşgul etmek istemedim. Bundan dolayı kendim hemen kurdum. Çünkü YouTube üzerinde bir sürü kurulum videoları var. Özellikle Emre kardeşimiz güzel bir video çekmiş bununla ilgili. Şöyle ben ne çekeceğim arkadaşlar? Hangi malzemeleri kesebiliyor? Ne şekilde kesebiliyor? Ben bunları görmek istiyorum. Bunları size göstermek istiyorum. Şimdi içerisinde tabii bir sürü farklı malzemeler göndermişler kendileri, sağ olsunlar. İşte deneyin diye. Ama bu malzemeler zaten rahatlıkla kesilebilecek malzemeler. Ben bunu biraz zorlamak istiyorum. Evet arkadaşlar, hemen bu ürünü bilgisayara nasıl bağlarız, ne şekilde yaparız onu göstereceğim. Lazerimizi bağladık. Bütün bağlantılarını yaptık. Fişini elektriğe taktık. Diğer USB'den de bilgisayarımıza bağladık. Şu an yazıcımızı açıyoruz. Şimdi arkadaşlar iki programla göstereceğim. İlk olarak ücretsiz bir program var. GRBL Laser diye. İlk baş onunla göstereceğim neler yapacağımızı.
Bunu istediğiniz şekilde elinizle home'a getiriyorsunuz. Bunların limit switchleri veya ne bileyim switchleri olmadığı için siz kendiniz nereyi home olarak düşünürseniz, nereye getirirseniz orayı home olarak algılar. Ama eğer 400'e 400'den daha büyük yaptıysanız tabii ki çarpar. Bunu göz ardı etmeyin lütfen. Şöyle yapalım ilk baş. Konfigürasyon ayarları burada arkadaşlar. Tüm konfigürasyon ayarları burada. İlk olarak şurada şunu değiştirmenizi tavsiye ederim. Bakın maksimum spindle speed. Şimdi arkadaşlar GRBL dediğimiz yazılım hem lazerlerde hem de CNC router'larda kullanılıyor. Bu şu an router gibi düşünülmüş. Yani spindle dediğimiz, motor dediğimiz spindle'lar var. Spindle'ı hız diyelim. Yani RPM diyor zaten, 1000 hızla gidiyor. Biz bunu lazerde 100 yaparsak çok çok daha iyi olur. 100 yaptık. JPEG'i buraya attım. Nasıl atıyorum? Şurada bakın, şurada dosya aç diyor. Buradan herhangi bir JPEG alıyorum. Yani istediğiniz herhangi bir JPEG. Mesela şunu bile alabilirim. Alalım. Bakın böyle çıkarttı. Resmi böyle çok şey çıkartmadı renkli. Onun için genelde bizim kullanacağımız şeyler bu tarzda şeyler. Açtım. Bakın satır arası izleme var. Bir bitlik siyah. Burayı siyahla bu şekilde tarıyor arkadaşlar. Bakın böyle siyahları bu şekilde tarıyor. Veya dikey olarak tarıyor veya yatay olarak tarıyor. Benim en çok kullandığım vektör. Vektör içini doldurmuyor arkadaşlar. Sadece çevresini, yani şu kırmızı ile gördüğünüz olan yeri çiziyor. Şimdi ilk olarak ben bunu deniyorum. Merkez çizgisi dediğimiz şu kırmızılar bakın. Çok saçma bir şey yapıyor merkez çizgi. Bu genelde niçin oluyor? Harfler için oluyor. Bazı harfleri siyah olduğu zaman sadece dışarıları yapıyor. Bu sefer ne oluyor? Çift çizgi yapıyor harflerde. Bazıları çift çizgi istemiyor, tek çizgi istiyor. O zaman ne yapıyorsun? Ortadan yaptığın zaman tek çizgi halinde çıkartıyor yazıları. Vektörü gösterelim. Tamam. Bu şekilde güzel. Devam et diyorum. Bakın şimdi bana şeyi veriyor. Şu 100 olacak. Şuradan başlayalım. Boyut. İlk olarak boyutu nedir? 100'e 100 yapacağım şu an boyutu veya 150'ye 150 yaptım. Otomatik boyutlandır DPI'ye gerek yok. Şu S-Max bir de S minimum. Bu lazerin maksimum ve minimumu. Minimum zaten 0. 0'da kapanıyor. 100'de de en güçlüsü. Şimdi bunu kendi ellerinizle de yapabilirsiniz. İsterseniz şurada bir kitap var. Bakın. Malzeme veri tabanı. Bakın burada bir sürü lazerler var. İşte Arthur'dur bilmem nedir. Bizimki neydi? Şu an ATOMSTACK A5 Pro. Şimdi ne işleyeceğiz biz burada? Bu arkadaşlar nedir? Ahşap bir Ahşap. Basswood diyor. Bakın hızı 300 mm bölü şeye almış. Gücü de 80'e almış. Evet. Oluştur dedik. Geldi. Şimdi yapacağımız olay, start'a basmadan önce bunun kesinlikle odak ayarını yapmak lazım. Yani biz şimdi hangi parçayı yazacağız? Şunu yazacağız. Bunu şu içerisinde çıkan şöyle bir plexi var. Bu plexi bunun odak mesafesi arkadaşlar. Hemen şuradan, evet gördüğünüz gibi şurada vida var. Bir burada vida var. Bir de burasında bir vida var. Gevşetiyoruz. Oturtturuyoruz. Tam merkezliyoruz. Evet, odak ayarını yaptık. Şimdi başlayacağız. Şimdi arkadaşlar şunu anlatmak istiyorum. Birincisi, lazer başladığında lütfen gözlüğü kullanın. Gerçekten bu lazerler çok güçlü lazerler. 40 watt lazer bu. Gözlerinize direkt problem yaratabilir. Lütfen gözlük takın. Önce güvenlik diyoruz. Onun haricinde bir de arkadaşlar şunu anlatayım. Bu lazeri bazı arkadaşlar böyle kamerayı içine koyarlar, yandan gösterirler. Kesinlikle ne cep telefonu ne normal kameraları yaklaştırmayın. Çünkü sensörü çizer. Lazer sensörü çizer. Evet, güvenlikleri de anlattıktan sonra şimdi gelelim. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Programı başlat diyoruz. Evet, bir de arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Bu çok fazla duman çıkarıyor gördüğünüz gibi. Bunu birincisi güzel havalandırılmış bir yerde yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü eğer düzgün havalandırılmamış bir yerde olursa çok fazla duman çıkarıyor. Aslında bence şöyle güzel bir kutu, hatta yani normal bildiğimiz kutulardan şöyle alıp üstünü açıp kapalıtılabilecek bir yerde, bir yerden de boru, bir de küçük bir motor, içerideki dumanı dışarıya atabilecek bir yer yaparsanız çok çok daha iyi olur. Veya bir balkonda yaparsınız. Bu duman direkt çıkar gider. Evet, bitirdi. Konuşmaya kadar bitirdi. Sadece görmüş olduğunuz gibi sadece şöyle göstereyim ben size. Sadece çizimi yaptı. Bakın sadece çizimi yaptı. İçini falan doldurmadı. Sadece görmüş olduğunuz gibi dış kırmızı ile gözüken yerleri yaptı. Şimdi bu programı basit bir program. Bunda böyle her şeyi işleyemiyorsunuz. Biraz daha zor bir program var ve ücretli bir program. Ama şu şekilde anlatayım. İlk 15 gün ila bir ay ücretsiz olarak geliyor. Siz bunu bir alın, kullanın. Eğer beğenirseniz bir şekilde devam edersiniz. Evet, şimdi oraya gelelim. Lightburn. Evet, Lightburn programı genelde lazerleri burada kullanıyorlar. Bu programda kullanıyorlar. Şimdi bu programın özellikleri çok fazla. Bütün özelliklerini anlatamam ama ufaktan bize ne yararlı, neler yapacağız onları göstereceğim. Şimdi Lightburn'de ilk olarak bakın COM1 var ama makinamız, şeyimiz yok. Biz ne yapacağız? Cihazlara basıyoruz. Lazerimi bul diyorum. İleri diyorum. Bu lazer arıyor. Bütün portlara bakıyor.
Evet. Buldu bir tane. Bakın 4100'e 4 bir şekilde buldu bize. Cihazı ekle diyoruz. Buna ne diyelim? Gerebele desin. Bakın 410'a 400. Zaten kendisi de uzunluğunu hemen buldu. Lazerin orijinal noktası neresi? Ön sol, sağ, sol falan filan. Lazer başlangıçta otomatik olarak eve gelsin mi? Eve gelsin demeyelim çünkü her seferinde farklı yerlere gidiyor. Onun için ben onu kapatıyorum. Ön sol olarak belirledim. Tamam diyorum. Finish'e tıkladım. Okey. Evet, bağlantı geldi. Şimdi biz bunu bağladık. Hemen şuradan düzenden makine ayarları var bakın. Makine ayarlarına geldik. Bakın speed de 100. Burada 1000 olabilir. Bunu kontrol ediyoruz. Yine bu speed'i 100 yapıyoruz. Demin anlattığım gibi spindle speed'i 100 yapıyoruz. Okey dedik. Şimdi arkadaşlar hemen deminki yaptığımızı buraya yaptıralım arkadaşlar. JPEG olarak geliyor. Bu JPEG'i deminki gibi bir vektöre çevireceğiz. Nasıl yapacağız bunu arkadaşlar? Hemen şu şekilde imaj izleme var. İmaj izlemeye bakıyoruz. Bakın şu kırmızılar demin gördüğümüz gibi okey diyoruz. Bakın bunu tekrardan siliyoruz. İşte gördüğünüz gibi imajımız bu şekle geliyor. Evet, bunu şimdi dolgu mu yapsın, dolgu hat mı yapsın, bunları kendimiz belirliyoruz. Şunu biraz küçülteyim. Hemen bunun çevresine de şöyle bir şey yapsın. Şimdi bunu dolgu hat yapacak ama bunu kesme yapmak istiyorum. Nasıl yapıyorum? Bunu maviye boyuyorum. Bakın mavi ikinci bir şey açtı bana. Bunu hat diyorum. 3000 değil de bunu 200, hatta 100 yapalım. Hatta 200 yapalım. 300, 300 yapalım. 2 pas yapsın. 2 pas da kessin. Evet. Şimdi her şeyimiz hazır. Burada çerçeve diyor. Çerçeveye bastığımız zaman bize ne kadar yeri çizeceğini gösteriyor. Şöyle yapalım. Evet, sıfırladım. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Başla diyoruz. Bakın dumanı görüyorsunuz. Artık bitesiye kadar her tarafı duman içinde bırakacak. Çok fazla duman olmasın ve çabuk bitsin diye hızlı yaptım. Aslında bunu biraz daha yavaş yaparsak ne olacak? Çok çok daha iyi siyah siyah yapacak. Daha fazla yakacak. Çok fazla yakmasına gerek yok şu an benim için.
Bu işte sanki ermişim, çok da büyütmeyin ama ben de bir dervişim. Kolayı vardır öğrenirsen her işin, yaptığım baskılara bakıp dersin neymişim. Ben be artık hayaller bile toz pembe, çünkü dostum yazıcımla koz bende. Benden bu kadar Erbil abi, söz sende. Hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Sen de hayallerini oluştur evinde. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Sen de hayallerini oluştur evinde.
Sen de kap evine 3D yazıcı, sen de kap evine 3D yazıcı, sen de kap evine 3D yazıcı, hayallerini oluştur evinde.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi kesti. Güzel de bir işleme yaptı. Gayet başarılı. Yani bu ahşap için ve bu kadar hıza rağmen bayağı bir şey yaptı. İçine daldı böyle ya. Bakın yani sadece üstünü yakmadı. Komple neredeyse yaktı. Bayağı güzel bir baskı yaptı. Benim hoşuma gitti. Bana videolarda soruyorlar. Hocam şuna yazar mı, buna yazar mı, şöyle yazar mı, böyle yazar mı? Bana çok fazla soru geliyor. Şimdi bu soruların hemen hemen çoğunu cevaplamaya çalıştım. Nedir? İlk baş bana sordular. Hocam havluya yazar mı? Şimdi diyeceksiniz ki havlu ne alaka? Belki birisi havluya bir model basmak istiyor veya ne bileyim işte bir logo basmak istiyor olabilir. Arkadaşlar şöyle bir havlu buldum ben kendime. Evde havluyu denedim. Tabii bazı yerleri yaktım. Nasıl yapıyor diye. Şu şekilde ben bunun fotoğrafını da göstereyim size. Şöyle bakın havluya bu şekilde yazdı. İlk baş denedim şu aşağıdaki gibi ama bu aşağıdaki de şöyle çabuk kayboluyor. Ama bu da çok başarılı olmadı. Neden? Arka tarafı da yaktı arkadaşlar. Yani şöyle baktığınız zaman şöyle görünecek. Tabii ışıktan dolayı görünmüyor ama yaktı yani. Tamam parçalanmıyor ama bu birkaç yıkanmadan sonra paramparça olur bu. Amperi düşürdüm. Yani daha da lazerin gücünü düşürdüm. Oldu. Şöyle. Sonradan düşürdükten sonra oldu. Tabii bakın bazı yerlerde elimi <laughs> görebiliyorsunuz. Arka tarafa da geçti. Ama şu üst taraf bayağı güzel oldu. Havluda da oluyor. Çok uzun tüylü havlular da tüy kapatıyor orayı ama kısa tüylülerde rahatlıkla oluyor. Yani bunu ölçmeniz lazım. Nasıl ölçmeniz lazım? Küçük bir parça alacaksınız. Bir test baskısı alacaksınız. Test baskısında bunu vereceksiniz. O zaman görebilirsiniz. Ondan sonra bana dediler ki kumaşta nasıl oluyor? Arkadaşlar kumaşta denedim ama kumaşta <laughs> görmüş olduğunuz gibi deldi geçti. <laughs> Yani yaktı, eritti gitti. Yine bana sorulanlar büyük ihtimalle bunlar koltukçular olabilir veya ne bileyim işte döşemeciler olabilir. Kadifede oluyor mu dediler. Kadifede denedim. En güzeli de kadifede oldu. Bakın. Kadifede çok güzel oldu. Yani arka tarafa da hiç geçmedi arka tarafa da. Zaten kadife biliyorsunuz kalın bir kumaş. Sadece ön yüzeydeki bu kadifenin kırçılları veya ne bileyim işte bu tüylerini yaktı ve şöyle bakın tekrardan gösteriyorum. Bunların fotoğraflarını da gösteririm ben size. Güzel bir sonuç elde ettik. MDF'ye yazar mı? Herhangi bir MDF'ye. Beyaz haricindeki bütün MDF'lere, yani koyu renkli bütün MDF'lere yazıyor. Şu an göremedim ama bütün hepsine yazıyor. Ondan sonra dediler ki cama yazar mı? Şimdi cam sonuçta ışın bu. Geçiyor gidiyor. Evet, camı normal bir şekilde yazmıyor. Ama camın üstünü boyarsanız oraya yazdırıp ondan sonra temizlerseniz güzel bir baskı alıyorsunuz. Onu da şöyle göstereyim. Bakın.
Şöyle şuradan. Resmen kumlama gibi oldu. Şurada birinci denemem olmadı ama ikinci denemem çok güzel oldu. Müthiş oldu. Yani ben bu kadar beklemiyordum cama yazacağını. Cama da çok güzel yazdı. Ben bunun da fotoğrafını gösteririm sizlere. Ondan sonra en son, en üst düzey olarak da insanlar neyi soruyorlar? Metale. Metale yazar mı? Şimdi üstü boyalı metaller zaten ne olursa olsun hepsine yazıyor. Ben bir tane alüminyum denedim. Alüminyumu sadece şurasını bakın şöyle göstereyim. Erbil yazısı var. Burayı keçeli kalemle boyadım. Onun da videosunu görüyorsunuz. Keçeli kalemle boyadıktan sonra lazerle işlem yaptım. Ondan sonra boyayı kaldırdıktan sonra, boyayı temizledikten sonra sonuç bu. Yani bir alüminyuma da rahatlıkla baskı yapabiliyor. Ondan sonra dediler ki çeliğe yapılır mı? Ben de harbiden bir çelik aldım. Bakın bu bildiğimiz bir çelik. Yani bunu da ilk baş yazmadı tabii ki ama üstüne yine bunun da ufaktan böyle şu keçeli kalemlerle boyadım. Keçeli kalemlerle boyadım ve baskıyı aldı bakın. Görüyorsunuz. Evet, şimdi gelelim kesme olaylarına. Tamam, graveri işledik, inceledik. Bunları gördük. İşleyebiliyor. Neleri işleyebiliyor. Şimdi kesme olayına gelelim arkadaşlar. Evet, kesme olayında bana sorulan sorulardan bir tanesi. Mesela şunu demin de gördüğünüz gibi videoda gördünüz. Bunu kesti. 200 hızda iki turda kesti. Bunun kalınlığı nedir ona bir bakalım. Bunun kalınlığı 4,5 milim. 4,5 milimlik ya hujdu bu ya da kavak. Ya kavak ya huj. 2,8 milim yani 3 milimlik tek tarafı görmüş olduğunuz gibi yüzeyi kaplı. Bunu rahatlıkla 200 hızda bir turda kesti. Zaten bunlar gördüğünüz gibi bunlar 2,5 milim. 2,5 milimleri çatır çatır kesiyor. İstediğiniz her şeyi rahatlıkla çizebiliyorsunuz. Kesebiliyorsunuz. Evet. Plexi'ye gelelim. Arkadaşlar beyaz plexiyi kesemedim. Evet, beyaz plexiyi kesemedi. Belki beyaz plexinin üzerini boyasam belki keser, bilmiyorum, denemedim. Ama beyaz plexiyi kesemedi. Beyaz plexiyi kesemedi. Milimetresi önemli değil zaten. Bu incecik bir plexi. 2 milim mi bu? 1,86. Yani 2 milimlik bir plexiyi bile kesemedi. Ama şöyle kırmızı bir plexim var benim. Bu da 2.28. 2.8, 2.6 veya 2.5 diyelim. Bunu rahatlıkla kesti. Evet, bunu yine aynı şekilde 150 hızda iki pasta yani iki turda rahatlıkla kesti. Ben bunu 50 yapsam tek turda da kesiyor. Ama ben hani çok ısı vererek kesmek istemiyorum. Hızlı olsun, iki turda olsun, tertemiz olsun. Aslında tek turda da kesebilir bunu.
Ondan sonra arkadaşlar bakın görmüş olduğunuz gibi bir sürü denemelerim var. Altın ve gümüş, yani aynalı pleksi diyorlar bunlara. Bunlar çok ince pleksiler ama maalesef aynadan dolayı, yani ışığın diyot lazer yansıtmasından dolayı maalesef kesemedi. Bakın hep denedim. Arka taraftan denedim hep. Maalesef bunu kesemedi. Bu aynalı pleksileri kesemiyor. Onun haricinde köpük sordular bana. Köpüğü kesiyor mu? Arkadaşlar bu beyaz köpük olduğu için kesmedi. Yani beyaz malzemeleri bu diyot lazer maalesef iyi kesmiyor. Ama siyah olanı bunu güzelce kesti. Bakın zaten her tarafı. Bazı yerleri yaktım. Deneme için yapıyordum. Yine bu tarafları da görelim. Şöyle denemelik yerler yaptım bazı. İşte ölçüleri gördüm. Yani bunların ölçülerini görmelisiniz. Ona göre ayar vermelisiniz. Evet, başka köpük kesiyor mu dedi. Şu köpüğü de kesemedim. Ya bilmiyorum, buna çakmak tutsan eriyecek köpük. Ama bunu kesemedim. Bilmiyorum. Kesti. Hani hiç mi kesmedi? Kesti. Ama çok böyle istediğim şekilde kesmedi. Onun da kesin hali nerede bilmiyorum. Ama kesti. Çok tur atması lazım bunu komple kesmesi için. Onun haricinde arkadaşlar sünger. Evet. Bu sünger çok yüksek, çok kalın. Yani nasıl kalın? Bunların odak noktası o kadar yüksek değil. Hani belli bir odak noktası var. O odak noktasından sonra artık kesmiyor, eritmeye başlıyor. Ama bunu kesti. Bunu kaç turda kesti arkadaşlar? Aslında bu ne kadar bunun sünger? 6 milim. 6 milimlik bir süngeri 10 pasta kesti. Yani 10 kere de kesti. Ben onu biraz küçülttüm. 3 milime düşürdüm. 3 milimi de 3 pasta rahatlıkla kesti ve düzgün kesti. Yani öyle hani şey değil, yakma değil. Hiçbir yakma izi yok bakın. Bunda hiçbir yakma izi yok. Ötekisinde yakma izi var çünkü belli bir fokus, yani lazerin fokusundan aşağıya indikçe fokus ne yapıyor? Genişliyor. Bundan dolayı kesme değil de yakmaya başlıyor. Ama bu 3 milimde çok güzel rahatlıkla arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 3 turda kesti. Ondan sonra bir ahşap denedim. Elimde böyle bir ahşap vardı. Ahşabı kesmek istedim. Şöyle göstereyim. Şurasını hemen kesti. Yani 8 milimi 9 milimi 8 milimi 9 milimi 5 turda belki 6 turda kesti. Ama daha devamını belki 15 tur yaptım kesemedi. Yani şu kalınlığı 15 tur yaptım kesemedi. 16 17 milim.
16 tur yaptım, yani 15 tur yaptım, kesemedi. Bunun da nedeni ne? Yine odak noktası aşağıya doğru indikçe ne yapıyor? Güç kaybediyor. Bir de buna eğer orijinal böyle yan taraftan yapanlar var. Hava üflüyorlar. Hava üflediği zaman kesim çok çok daha iyi oluyor. Hani 3 turda yaptığınız kesimi bir turda yapıyorsunuz. Aynı hızla yapıyorsunuz ama hava verirseniz hemen bir kere de kesiyor. Hava aslında çok iyi. Daha ileriki videolarımda da hava takacağım böyle yandan bir hava motoruyla. Onu deneyeceğim, onu göreceksiniz. Evet, göstermediğim başka bir şeyler var mı bilmiyorum. Kartonu martonu rahatlıkla kesiyor zaten. Onları anlatmama gerek yok. Güzel bir ürün. Daha önceden 30 wattla çalıştıydım. 40 wattla hiç çalışmamıştım. 40 watt gerçekten 30 watt'tan çok çok daha güçlü. Daha iyi malzemeyi kesiyor. Hani kullandığımız bizim malzemeler nedir? 2.3 milim huj veya ne bileyim işte eğer bulunabilirse kavak gibi malzemeleri çok rahat işleyip çok rahat kesebiliyorsunuz. Banggood'dan aldım. Sizler de Banggood'dan almak isterseniz aşağıda açıklamalarda Banggood linkini de koyacağım size arkadaşlar. Evet, çok çok teşekkür ederim arkadaşlar beni izlediğiniz için. Benim hoşuma gitti bu malzeme. Güzel bir makine. Daha bununla ilgili çok video yapmak istiyorum. Yani daha böyle farklı aklımda değişik projeler var. O projeleri de bununla uygulamak istiyorum. Yani lazer art diye, yani lazer sanatı diye güzel böyle çok güzel düşüncelerim var. Onları da yer yer müsait olduğum sürece, zamanım olduğu sürece o videoları da yapacağım. Çok çok teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz için sağ olun, var olun. Tekrardan görüşmek üzere. Hadi hep beraber bir şeyler yapalım.
Sen de hayallerini oluştur evinde. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Sen de hayallerini oluştur evinde.
Hadi hep beraber bir şeyler yapalım.